Merhaba sevgili oğlaklar. Aile büyükleriyle bazı konularda fikir ayrılığına düşebilirsiniz. Bunlar üzerinde fazla durmayın ve onların isteklerine uyum gösterin. Şu an size önemsiz gibi görünen fikirler ileride büyük fırsatlar yaratabilir. Bugün yedi Kasım iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, güne titiz ve çalışkan enerjiler veriyor. Öğle saatlerinde Ay, Başak Burcu'ndaki Mars, Venüs ve Kuzey düğümle birleşecek. Bir süredir üzerinde çalıştığımız iş ve projelerimizde önemli sonuçlar alabilir, hedeflerimize ulaşabiliriz. Gelecekle ilgili hedef ve arzularımıza ulaştıracak önemli bağlantılar kurmamız mümkün. Başak Burcu'ndaki Ay on beş kırk sekizde boşluğa girecek. Bu nedenle sabah ve öğle saatlerini daha verimli değerlendirebiliriz. Ay on sekiz on beşte Terazi Burcu'na geçecek. Akşam saatlerinden itibaren ilişkilerimiz ön plana çıkmaya başlayabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil